Herkese merhabalar, ben Hülya Ketenci, mutfağıma hoş geldiniz. Pazarda, manavlarda semizotu yerini aldı. Bugün havuçlu, yoğurtlu semizotu salatası yapacağım. Önce havucunu kavuracağım. Tavanın içerisine iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı boşaltıyorum. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Ocağı açtıktan sonra bir tane rendelediğim havucu tavanın içerisine boşaltıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı susam ekliyorum. Susamı ve havucu güzelce kavuruyorum. Havucu ve susamı yedi sekiz dakika kavurdum. Ocağı kapatıyorum ve soğuması için bir tarafa alıyorum. Ama önce havuçların fazla kızarmaması için başka bir tabağa aktarıp o şekilde soğutacağım. Gördüğünüz gibi bir bağ semizotu kullanacağım. Çok da fazla değil. Bir bağ bu kadar gördüğünüz gibi. Semizotunu güzelce yıkayıp süzdürdüm. Saplarını da ayırmadım. Çünkü ziyan olmasın. Gerçekten de semizotu sapıyla, yaprağıyla çok faydalı bir bitki. Doğruyorum. Bir tane de orta boy salatalık kullanacağım. Salatalığı güzelce yıkayıp kuruladım. Şu uç kısımlarını alıyorum. Dörde bölüyorum. İnce bir şekilde doğruyorum. Kabın içerisine ben bir su bardağı yoğurt koydum. Eğer süzme yoğurdunuz varsa süzme yoğurdu daha güzel olur. Kullanacağınız yoğurt çok sulu olmasın. Üzerine bir diş sarımsak ekliyorum. Şöyle birkaç damla limon sıkıyorum. Tuz ekliyorum. Şöyle beraber karıştırıyorum. Eğer yoğurt az gelirse tekrar ekleyebilirim. İçerisine doğradığım semizotunu ekliyorum. Salatalığı ilave ediyorum. Malzemeleri siz kendi kişi sayınıza göre azaltır veya çoğaltabilirsiniz. Bir kutu mısır konservesi kullanıyorum. Onu da ekliyorum. Hepsini beraber güzelce karıştırıyorum. Kullandığım bir su bardağı yoğurt az geldi. Üzerine iki üç yemek kaşığı daha yoğurt ekledim. İyice karıştırdım. Salatayı servis tabağına aktarıyorum.
Tabağa güzelce yayıyorum. Son olarak da hazırladığım susam ve havuç karışımını salatanın üzerine ekliyorum şöyle. Ben bir de şöyle kırmızı pul biber ilave ediyorum. Çok güzel, lezzetli, vitaminli bir salata oldu. Sizlerin de yapmanız dileğiyle başka tariflerimde görüşmek üzere. YouTube kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayınız. Gününüz mutlu, sofranız bereketli olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.